Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizinle Skyrim'de Esbern'in kapıyı açmaması hakkında bir bug'ı vardı Skyrim'de. The Elder Scrolls 5'da. Bu hatayı nasıl çözeceğimizi göstereceğim, konuşacağız bunu. Öncelikle arkadaşlar, bilgisayarınızın bu bilgisayar bölümünden belgeler kısmına giriyorsunuz. Belgelere girdikten sonra oyunu nereye kurduysanız, herhangi bir yere koyduysanız fark etmez. Skyrim diye bir klasör olacak. Hemen bakalım. My Games, pardon. İlk önce My Games'e giriyorsunuz. Sonra Skyrim. Sonra Skyrim şu dosyasına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra ben buraya bunu yazdım. Size bunu altta paylaşacağım. Bunu hemen buraya bu onu kopyala yapıştır yapıyorsunuz. Hemen şuna enter'a tıklayıp çat çat yapıyorsunuz. CTRL V yapıyorsunuz. Bitiyor. Bu kadar. Eğer işe yaramazsa başka bir yöntem daha göstereceğim. Görüşmek üzere tekrardan. Kodu zaten, kod mu desem artık ne desem, göstereceğim. Yani altta description kısmında, açıklama kısmında vereceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere, konuşamadım. Eyvallah.